Malum yarın Babalar Günü, bu günü özelde Babam Kısa filminin galası gerçekleşti. Sultan Gazi Belediyesi Sabri Ülker Kültür Merkezi'ndeki etkinliğe yoğun ilgi vardı.
Babalar Günü'ne özel Babam Kısa filminin gala heyecanı yaşandı. Film, hayatta en büyük güç sevgidir mottosuyla izleyiciyle buluştu.
Ben de bu filmde bir babayı oynadım, bir dedeyi oynadım. Çok güzel bir hikayeydi, güzel bir filmdi.
Projeyi okudum ve sosyal sorumluluk projesi olduğunu gördüm ve de gerçekten buna çok memnun oldum. Çünkü artık memleketimizde böyle projelere daha çok ağırlık verilmeli.
Filmin yapımcılığını Bülent Arman yapıyor. Hakan Dinçkol, Esra Ocak ve Rüzgar Koca da filmin oyunculuğunu üstleniyor.
Ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu düşünüyordum.
Gala Sultan Gazi Belediyesi Sabri Ülker Kültür Merkezi'nde yapıldı. Film, bir babanın zorlu şartlara rağmen oğlunun hayallerini gerçekleştirmek için gösterdiği fedakarlığı duygusal bir dille izleyiciye aktarıyor.